Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karton duvarlarımız boyandı. Bordo rengi. Şimdi kapı kenarını nasıl kestireceğiz? Gördüğünüz gibi önce fırçamızı bu şekil dağıtıyoruz duvarda. Fazla iz bırakmaması için. Gördüğünüz gibi bu şekil ve tekrar yukarıdan geliyoruz aşağı doğru. Fırçamızı daldırıyoruz. Böyle bu şekil bırakmıyoruz. Kenarlara sürtüyoruz. Fırçamızı önce duvarda dağıtıyoruz. Fazla dağılmaması için. Bu şekilde tekrar yukarıdan düzeltmek için geliyoruz. Fırçamızla böyle ondan sonra gördüğünüz gibi fırçamızı tekrar boyamıza daldırıyoruz. Bu şekil. Yoksa bu şekil yaparsak boya sağa sola damlar. Bu şekil kenar kutumu sıyırıyoruz. Boyamızı önce duvarda dağıtıyoruz. Ondan sonra fırçamızı kaldırmadan aşağı doğru iniyoruz. Tekrar fırçamızı daldırıp ondan sonra tekrar yukarı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi fırçamız bu şekilde boyamızı daldırıp bu şekil bırakırsak olmuyor. Bu şekil yaptığımız zaman hem fırçamızda boya fazla kalmamış oluyor ve duvara boya taşmamış oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekil aşağıya doğru iniyoruz. Tekrar yukarı doğru fırçamıza çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kestirmemiz tamamlanmış oldu. Evet, ondan sonraki duvarlarımızın finalini yapacağız. Bordo rengimizle.